Nar. Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Limon. Hasta olursan eğer hemen onu hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni hemen ayağa.
Merhaba, ben Çilek. Çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarlarda.
Patlatınca mısırı hemen başlar eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.
Hasta olursan eğer hemen onu hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Çilek. Çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarlarda.
Hasta olursan eğer hemen beni hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Portakal. Tanıdınız değil mi? Benim adım Portakal. Çocuklar yalvarıyor. Aman gitme, burada kal. Geliyorum güneşli Akdeniz illerinden. Vitaminlerim düşmez doktor dilinden. Ağza tat veririm, yurdun öz meyvesiyim.
Giresun zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Ha, kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.
Yerli malı alalım, yerli malı loy loy. Yerli